Sorumuzun birinci satır birinci karesine baktığımızda karemizde iki tane iç şekil olduğunu görüyoruz. Bir lila renginde bir karemiz var burada gördüğünüz üzere. Bir de içinde sekizgen olan bir şeklimiz var. Lil, sekizgen olan şeklimiz beyaz, kare olan şeklimiz lila. İkinci karede ise yine aynı şeklimiz var ama bu sefer lila olan yer beyaza dönmüş ve beyaz olan yerlerde lila rengini almış. İkinci satıra baktığımızda ise bu sefer mavi bir karemiz rengi var, iç rengi. İçinde de iki tane şekil var. Bir aşağı köşeye bakan bir üçgenimiz ve içinde de bir yıldızımız var. Yıldızımız mavi, karenin kendi rengi mavi, üçgenimiz de beyaz. Buna göre birinci satırda neydi? Renkler yer değiştiriyordu. Beyazlar lila, lilalar beyaz oluyordu. Buraya baktığımızda da ikinci satırda bu sefer buraya ne gelmesi gerekiyor? Lilalar, maviler beyaz, beyazlar da mavi olacak. Cevap şıklarını incelediğimizde bunda bir, iki, dört ve beşinci şıklarda görüyoruz. Fakat dördüncü şıkkın içindeki iç şekil yıldızımız buradaki yıldızdan farklı yöne bakmakta. Bu olmuyor. iki ve beşinci şık kalmış. Peki birinci satıra tekrar döndüğümüzde birinci karenin iç şeklindeki karenin kenarları nasıldı? Hafif eğriydi değil mi? Gördüğünüz üzere. İkinci karede nasıl olmuş bu? Dik olmuş. Eğri olan dik olmuş. Peki ikinci satırdaki bu üçgenimizin köşeleri nasıl? Dik. Demek ki bu köşelerde burada eğri olması gerekiyor. Buna göre cevap şıkkımız da beşinci şık olmuş oluyor. Doğru cevabımız beş.